Sektörler arası turumuz Nevşehir'de gıda sektöründe faaliyetler gösteren kuru yemiş ve şekerlemeleriyle hizmetler veren bir müessesede devam etmekte. Şimdi mikrofonumuzu Ali İnce'ye uzatıyoruz.
Ben Ali İnce, Nevşehirliyim. Bu sektörde yaklaşık 100 yıldır dede mesleği. Dedemizden babamıza, babamızdan da bize aktarıldı. Yani kuru yemişin içinde büyüdük. Fabrikada kuru yemişin imalatında onun kokusuyla büyüdük. Yani şimdi de perakende sektöründe bu kuru yemişi Nevşehirli halkımıza aktarıyoruz. Kalitemizi ön plana sunuyoruz.
Nerelere kadar ulaştık?
Sadece şu anda Nevşehir merkezdeyiz ama şu anda 6 vilayete hizmet veriyoruz.
İç Anadolu'da biliniyoruz yani.
Böyle. Evet, İç Anadolu bölgesinde yani bayağı köklü ve bilindik bir markayız. İnşallah çizgimizi bozmadan aynı kalitede, aynı standartlarda devam etmeyi planlıyoruz.
Neler bulunmakta? Çok fazla çeşit var burada. 1000 kalem ürün var mağazamızda dediniz.
Aynen öyle. Yani şimdi saymakla bitmez elimizdeki çeşitlilik. Hem kuru yemiş, şekerleme, çikolata, jelibon, lokum, aynı zamanda içecek grubu, hediyelik gruplarımız, baharat grubumuz.
Yani müşterilerimize yok dememek adına tüm ürünlerimizi burada sergiliyoruz, değil mi?
Aynen o şekilde.
Memnun kalıyorlar.
Ya çok şükür şimdiye kadar hiç kötü geri dönüşler almadık. Mesela Türk kahvesini biz burada çekiyoruz.
Harikasınız. Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben sizi tebrik etmek istiyorum Ali Bey.
Teşekkür ederim.